DUYRA T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yeniden sizlere video çekiyorum. Ee, bugün yanımda kardeşim var. Ee, kardeşim Nazlı. Merhaba demek ister misin?
Merhaba çocuklar.
Merhaba. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir sürü simimiz var. Bir sürü uhumuz var. Ee, çok fazla malzeme var. Şimdi ben slime serisi yapmayı düşünüyorum. Ee, bir sürü bunlardan bir sürü farklı farklı slime videoları çekeceğim ve farklı farklı slime'lar yapacağım. Bakalım nasıl olacak? Umarım beğenirsiniz siz de. Şimdi kardeşimle birlikte buradan seçeceğiz sizin için. Farklı farklı şeyler seçeceğiz. Burada borakslı suyumuz var. Her zamanki gibi ılık suyla bir çay kaşığı boraks koyarak ılık suya karıştırdım. Burada normal suyumuz var. Ben bu şişenin içerisine delikler açtım daha rahat doldurabilmek için. Bildiğiniz normal çeşmeden doldurduğum su arkadaşlar. Bakın burada rengarenk bir sürü simlerimiz var. Kavanozlara doldurduğum bir kısmını, bir kısmını şu şekilde aldım. Burada simli yapıştırıcılarımız var. Bunlar normal su bazlı yapıştırıcılar ve markaları farklı farklı. Bakın burada Pelikan var. Burada Articraft diyor. Bu da sıvı yapıştırıcı. Sıvı yapıştırıcılar. Burada bir simli yapıştırıcımız var. Ee, Bir de böyle bunları yeni aldım aslında arkadaşlar. Nova Color diyor. Ee, Şöyle göstereyim. Böyle küçük küçük parçalar var. Bunları yeni gördüm. Bunlardan deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak ben de bilmiyorum. Slime serilerini de yapacağız. Hep birlikte göreceğiz bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım başlayalım mı o zaman arkadaşlar? Hazırsanız başlayalım artık. Evet şimdi E, slime'ımıza başlarken ilk önce ne kullanıyorduk? Nazlı ne kullanıyoruz önce? Olmazsa olmaz ne?
Tabii ki su bazlı yapıştırıcılar.
He tamam. O zaman hangilerini kullanalım şimdi? Şu. Ha, onları mı kullanalım? Arctic Craft'ları.
Bunları alalım.
Tamam, bu Arctic Craft'ları kullanalım. Evet, neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Bu arada mesajlarınıza bakıyorum. Çok az yorum geldi. Çok üzüldüm. Ee, şimdi videolarımı çekeyim. Ondan sonra sizlere yorum yapacağım. Tek tek yorumlar yapacağım. Defne'mi istemişsiniz. Defne'yi görmek istediniz. Gördüm. Çok mutlu oldum. Aslında Defne'nin videolarını çekecektim ama Defne uyuyor. O yüzden şu anda çekemedim. Ama yarın Defne'nin videolarını çekeceğim. O yüzden bir iki güne kadar Defne'nin videoları geliyor. Ama önce slime serisi yapmak istedim. Çünkü uzun zamandır slime yapmıyorum ve slime yapmayı çok özledim. E, slime'larla oynamayı da çok seviyorum. Ha bu arada iki tane yapmamın sebebi biraz büyük bir slime olsun istiyorum. E, bu yapacağım slime. O yüzden iki tane yapıyorum. Şöyle tamamen boşaltalım da. Evet şöyle. Hunharca arkadaşlar. <laughs> Boşalttık. Şunu da vereyim. Evet bakalım işte yapıştırıcımız burada. Evet Nazlı şimdi ne yapalım? Buna renk karıştıralım mı? Sim karıştıralım mı? Nasıl bir şey yapalım sence?
Şuradaki bronz sim, evet.
Evet bronz simden. Bu güzel görünüyor. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Sizce de güzel mi? Bunu bir kullanalım diyoruz biz. Şu bronz simden biraz kullanalım. Şöyle kafama göre atıyorum ama ben. Acaba nasıl olacak? Az mı geldi? Biraz atayım mı daha?
Biraz daha koyalım.
Tamam biraz daha koyalım.
Bakalım nasıl olacak. Şöyle karıştıralım da. Sence yeterli mi? Ne diyorsun?
Bence biraz daha koymalıyız.
Bir bakalım şöyle yakından bir bakalım. Biraz daha mı koymalıyız diyorsun?
Koyalım biraz.
Evet, biraz daha koyalım. Bence de biraz daha koyalım. Sanırım bu kadar yeterli olacaktır ama şöyle bir yakınlaştıralım. Evet, galiba iyi oldu. Ne diyorsun?
Gayet güzel oldu.
Evet, bence de güzel oldu arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Güzel oldu mu? Güzel oldu. Bence rengi güzel oldu. Bronz sim. Evet, bronz simin içine ne katsak? Başka simler mi katsak? Yapıştırıcılar mı katsak? Acaba ne katsak? Ne katalım Nazlı? Ee, ne katalım? Ne katalım?
Şu boncuklardan mı koysak?
Şu boncuklar.
Kalpliler.
Aa, evet, kalpliler varmış. Burada kalp. Bakalım bir kalpliler nasılmış? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bunlar bayağı güzel görünüyor. Tamam, bunları katalım. Bakalım nasıl olacak? İnşallah güzel bir şeyler olur. Evet, şöyle şu dökülenleri de koyalım. Boncuklarımızı da koyduk. Slime'ın içerisinde olacak mı bilmiyorum. Umarım güzel bir şeyler çıkar ortaya. Şimdi artık bunu kıvamını koyulaştırmak için ne gerekiyor? Ne gerekiyor Nazlı?
Boraks gerekiyor.
Evet, boraks gerekiyor. Boraks. Önce şunu kapatalım. Bunu yerine koyar mısın canım? Teşekkür ederim. Boraks koyalım. Biraz borakslı suyumuza ekliyoruz. Boraksımızın ölçüsü arkadaşlar e, yarımdan biraz daha fazla. E, su bardağı suya sadece bir çay kaşığı boraks ekledim. Şunu şöyle yavaş yavaş karıştırmaya başlıyoruz. Artık bundan sonrası kıvam vermek. Bundan sonra slime'ımıza kıvamını vereceğiz. Bakalım nasıl olacak. Hep birlikte göreceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şöyle karıştırıyoruz yavaş yavaş. Bunun kıvamını veriyorum. Videolarımı özlemişsiniz. İki ay bekletecek misiniz yazmışsınız. Yalnız birisi yazmış öyle, çok üzüldüm. Evet, gerçekten beklettim ama e, isteyerek olmadı arkadaşlar. Çünkü Defnem vardı. Hani mecburiyetten oldu öyle. Ben de çok üzüldüm. Ben de sanki şundan biraz daha eklememiz lazım değil mi Nazlı?
En son kıvam koyulaştıktan sonra eklesek.
Olur, öyle yapalım. Yani Defnem çok küçüktü. Bizim kendimizi biraz toparlamamız gerekiyordu. O yüzden yükleyemedik ama sizi çok özledim. Gerçekten özledim. O yüzden geri döndüm. Hem de slime serisiyle geri döndüm. Slime videolarını seviyorum çünkü oynamayı çok seviyorum. Slime'ları. Umarım sizler de seveceksiniz. Ben bunun kıvamını e, yavaş yavaş koyulaştırmaya başlayayım artık. Biraz daha boraks ekleyerek. Tabii boraksı yavaş yavaş eklersek daha iyi oluyor. Artık öğrenmişsinizdir zaten ama hala yapamıyorum diye mesaj atan arkadaşlar var. O yüzden diyorum yavaş yavaş eklersek tamamen koyulaşmamış olur. Ola ki tamamen koyulaştı. O zaman birazcık su ekleyerek açabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar artık slime'ımızı kıvamını verdik ve hazırlamış olduk. Bakın şöyle göstereyim. Şöyle.
Güzel görünüyor mu sizce? Nazlı ne diyorsun? Sence nasıl görünüyor?
Bence kıvamı çok güzel oldu.
Evet, bence de güzel oldu. Şöyle şöyle bakalım. Sevdim. Benim Defnem büyüseydi o bunlarla oynamayı çok severdi. Bakalım şöyle bir açalım da bir kalplerimizi görelim. İçindeki kalplerimizi görelim. Bakın nasıl açılıyor. Bakın uzuyor, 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 düşüyor. <laughs> Çok güzel. Tam oynamalık oldu. Üstelik elime de yapışmıyor. Harika oldu. Tam olması gerektiği gibi oldu. Bu slime'ı çok sevdim. Bunu saklayacağım. Ee, bu arada benim slime'larımı sakladığım bir kutum vardı. Merak ediyordunuz siz onu. Ee, aslında. Ee, ama tabii hepsini değil. Sadece simli olanları saklıyorum. Ee, onları size göstereceğim. Ee, tam olarak nereye koydum? Ee, onu şimdi sadece şeylisi var tabii. Kocaman olanları var. Büyük bir tane benim e, yumurtalarımı yaptığım kap var. Onun içerisine saklıyorum. Onu da göstereceğim şimdi size. Bakın nasıl oldu. Çok beğendim ben. Şöyle istediğiniz gibi açabiliyorsunuz. Ben şimdi bunlarla oynayacağım. Bakın sesleri de geliyor. <laughs> Çok zevkli. Biz bunlarla oynayacağız Nazlı'yla. Sizler de yapabilirsiniz. Ben bunları elli kuruşa almıştım galiba. Şu e, sarı e, şey renkli olan e, kalpleri. Başka başka var zaten. Şimdi onları deneyeceğiz sizinle. Bu sadece birinci seriydi. E, slime videoları serisi bir arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir bunu. Evet, şimdi tekrar diğer videolarda görüşmek üzere. E, şunu da bir göstereyim size. Evet, bakın Nazlı getirdi burada. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar benim bütün slime'larım. Benim bütün slime'larım burada. Bunlar sadece e, simli yaptıklarım ve renkli olanlar. Gerçekten kocaman. İçerisinde bir sürü var. Bakın Nazlı'nın elini görün güzelce. Tamamen slime'larla kaplanmış. Tabii kıvamları biraz şey oldu. E, çal, birazcık boraks koyup.
Simleri de altta kalmış.
Evet, simler altta kalmış. Birazcık koyup boraks koyup bunları karıştırmak gerekiyor ki olsun. E, tamam Nazlı, teşekkür ederim. Alabilirsin. Evet arkadaşlar, işte bu son olarak da bugün yaptığımız slime'ımız buydu. Ee, diğerini de göstermiş oldum size bütün simli slime'larımı da. Hepinizi çok seviyorum. Seriye devam edeceğim. Takipte kalın. Benden ayrılmayın. Öpüyoruz. Hepinizi çok öpüyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.